Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arşen ve bugün sizlerle bir indie korku oyunu olan Steve's Office oynuyoruz. Kapıyı kapatayım çünkü annemler, babamlar falan duyarsa evde herhalde cinnet falan geçiriyor sanacaklar. Neyse, şimdi korku oyunu biliyorsunuz ben hiç sevmem. Sesi karıştırıcıdan bir yaptım, hala çok ses geliyor ve ben şu anda götüm götüm oynayacağım oyunu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ses neden çok geliyor ben? Bir de çok uzun çekemem videoyu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Heh, odadan mı çık? Ne? Av dedi lan. Flashlight my case diyor. Bir flashlight falan mı bulacağız? Ne olacak? Elimizde flashlight var ama. Korkuyorum, aç şunu. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Allah'ım sen bana neler oynatıyorsun mal Arda. Amına koyayım senin ben Arda. Bu oyunu oynayan aklımı sikeyim. Kapıyı nasıl açıyoruz? Ananı sikeyim. Bismillah. Ne olacak? Ben oraya gitmek istemiyorum. Kapı açılmıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikerim, objeni de sikerim, seni de sikerim ha. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda öyle bir odaklandım ki oyuna. C. C. Eğiliyoruz. Bir şeyler oluyor. Ananı sikeyim. Dur bir lan. Flashlight açık kalsın. K open diyor. K lazım bize. Bir tane anahtar arıyoruz herhalde. Burası bir ofis zaten. Onu anladık da. O ne lan? Ne oluyor lan burada? Ananı sikerim ha. Siktir. Ya korkuyorum. Ana anamı. <laughs> Arkadaşlar ben ölünce falan korkunca hemen kapatabilirim videoyu. O yüzden çok şey yapmayın. Çok da uzun olmaz zaten video. Çünkü çekemem zaten. Ne lan bu? Ananı sikerim senin. Ananı yurdunu öpeyim senin. Amına koyayım abi. Abi gelme abi abi. <laughs> Ne oluyor lan? O kim lan? O kim lan? Git. Gitmeyecek mi o? Senin daşağını yiyeyim, git abi. Ananın amını sikerim. Yürü siktir git amına koyduğumun oğlu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı yurdunu götünü öpeyim. Ananı sikeyim. Senin de ananı sikeyim. Siz gidemiyor musunuz? Siktirin gidin amına kodumun oğulları. Sizin ben... Abi daşşanı yiyeyim. Daşşanı yiyeyim. Git daşşanı yiyeyim. Daşşanı yiyeyim. Koşamıyor mu bu? Hızlı git, hızlı git. Ha koşuyormuş. Koş. Koş. Çok da koşma, korkuyorum ben. Ananın yurdunu sikerim senin bak. Ananın yurdunu sikerim senin bak. Ananın yurdunu sikerim senin bak. Abi daşşanı yiyeyim git. Daşşanı yiyeyim git. Lütfen git bak. Bırak beni. Bırakın beni ya. Benle derdiniz ne? Bu hala bekliyor mu? Seni de daşşanı sikeyim. Orospu çocukları. Abi götünü yiyeyim senin. La siktir git. Amını yurdunu sikeyim. Kafa atıyor bir de orospu çocuğu. Ölmüyor mu? Ölmüyoruz herhalde biz ya. Öyle mi acaba? Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı. Direktör ofis ne? Direktör ofis. Kapıyı kapatamadım. Kapıyı kapa. Kapıyı kapa. Geliyor mu? Geldi bile. Ananı sikeyim senin. Ne oldu lan? Uf. Kalp krizi geçireceğim. Vallahi kalp krizi geçireceğim. Oo, ikinci bölümünü falan çekemeyebilirim belki. Abi. <laughs> Abi ilk kez korku oyunu oynuyorum ben şu anda. Ha geldik yine. Amını yurdunu siken böyle oyunu. Tamam, bu sefer biraz rahat oynayabilirim çünkü neler olacağını az çok biliyorum. C hop hoppa. Shift'le de koşuyormuşuz. Ben onu az önce öğrendim. Götüm götüm kaçarken adamlardan. Evet, şurada boku yiyoruz biz. Boku. Böyle vakum vakum yiyoruz boku böyle. Top halinde yiyoruz. Amına koyayım böyle bir. <laughs> Çok çok korkuyorum ben ya. Bir daha ölürsem kapatırım videoyu ben. Olmuyor çünkü. Gel gel. Amına kodum gel. Çık. Ananı sikeyim senin ben. Tipini sikeyim ya. Götünü. Gel gel. Gel. Ha çık. Amını yurdunu siktiğim gel. Sağ taraftan gitmeyeceğim bu sefer çünkü sağ taraftan da çıkıyor. Bir tane yeter bize. Koşar mısın arkadaşım, koşar mısın? Zaten yara yedik, koş. Kapı kapansın. Lütfen kapı kapansın. Lütfen bak ananı sikem senin ben. Nasıl alıyoruz keyi? Anahtarı al. Ananı sikeyim. Gelmiyor. Anahtar var mı burada? Abicim anahtar arıyorum ben bir tane ama. Like a boss mu? Boss falan diyor, amına koyayım ben böyle oyunun. Burada mı arayacağız bir şey? Aha! Anahtarı almışız biz. Korkuyorum şu anda ben. Ben şu anda götüm götüm korkuyorum. <laughs> Aklımı sikeyim. Bu oyunu oynayan aklımı sikeyim. Arda senin ben ta amına koyayım Arda. Ne oluyor lan?
Key. Key arıyoruz. Anahtar arıyoruz. Burası da key. Zaten bir bura kaldı açılayan. Ana. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Ben kapatıyorum videoyu. Aa!